O oğlum Kapıduk Hastanesi'nin karşısında otururdu.
Evet.
Kapıduk Hastanesi'nin karşısında.
Evet.
4000 liraya orayı vermiş.
Bakın abiler. Kuş sesleri. Balonlar. Var mı dünyada böyle bir güzellik?
Gençlikte falan cazibesi var.
Dostlar, Kapadokya'yı görmeyenler, tanıdığımız, tanımadığımız bütün dostları Kapadokya.
Yok abi. Ben vallahi şimdi abimin evine bakıyorum. Şeyde, Ahmet'inki 1+1 küçük de.
Bakın, bakın. Bakın bu kuşun güzel.
Hadi hadi. Abimin o 2+1 vallahi bize yeter.
Evet.
Emekli olduktan sonra.
Doğru ya, dediğin doğru yani.
Şeyde ya emlak, ne emlak konutta. He. Bizim eve neye bakın 4 milyon abi. Yaşlarımızı ne temizliği.
Harun abi bir el salla.
Isıtma.
El salla bir.
Ayrıdan.
Dur.
Merhaba merhaba.
<laughs> Evet.
Abi ben zamanında yaparken Mustafa abi senin lafına katılmak için söylüyorum.
Evet abi.
Benimki apartman dubleks yani normal iki daire.
Evet.
Ben ona şükrediyorum ona.
Kayıt altına alınıyoruz.
Biz evde iki kişiyiz abi.
Evet.
Abi vallahi hanımın biraz daha yaşlı şiştiğini düşün.
Yani
Bakıp bakılmadığını.
Telefonla mı arıyorsunuz?
Bakın abi.
Neredesiniz?
Bakın bu güzellikler.
gereksiz büyük hale geldi ama Mustafa abi cenazede annemin
Bakın.
Ya öyle bir şeyler.
cenazesi, babamın cenazesi de
Ben de ona bizim evde büyük yani.
bizim yükü kaldırdı abi.
Aldım aldım.
Aynı evde bayanlar üst katta, erkekler aşağıda. O zaman rahat ettik abi. Onun dışında
Ben burayı almadan Alas'ın yaptılar.
Evet.
Şimdi Mustafa'nın dükkanın karşısında oranın son katları dubleks. Oraya şey ettik ama illa olsun, olsun çatı var, ne değil, bağlı çatısı ne değil.
Sen ama yalnız kalıyorsun sen hep ya. Memnun oldum ki almadım.
Allah seni ihmal et.